Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminune ihvetun feaslihu beyne ahaveykum vettakullaha leallekum turhamun. Sadakallahu azim. Kainatın sahibi olan Yüce Rabbimize bizi rahmet, bereket ayı olan Ramazan'a eriştirdiği için şükrediyor ve hamd ediyoruz. Onun sevgili kulu ve elçisi olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de salat ve selam olsun. Bugünkü sohbetimizde Müslüman olmamızın gerekliliği olan kardeşlik hukukumuzun nasıl olması gerektiği üzerinde durmaya çalışacağım inşallah. Kardeşlerimizin dokunulmaz haklarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Rabbim şimdiden kabul eylesin. İslam, Müslümanlar arasında manevi bir kardeşlik tesis etmiştir. Bu kardeşlik, anne baba bir kardeşlikten daha kapsamlı, tüm Müslümanları birbirlerine iman ve gönül bağıyla bağlayan bir kardeşliktir. İslam kardeşliği sınır tanımaz. Sınırlar ötesinde, Filistin'de, Myanmar'da, Mısır'da ve yüreklerin yandığı Suriye'dedir. Sadece kendi hayatımızı önemsediğimiz bir hayat tarzımız olamaz. Sadece ibadetlerimizi yapmakla mükellefiyetlerimizi yerine getirmiş olamayız. İbadetlerimiz Rabbimize yaptığımız yolculuğumuzda bizim için bir aydınlıktır. Ancak kardeşlerimizin hak ve hukuklarını ihmal ve ihlal etmek bu yolculuğumuzu sekteye uğratabilir. Her devirde muhtaç olduğumuz muhacir ensar kardeşliğini bu çağda yeniden hatırlama ve hayata aktarma vaktinin geldiğini bilmemizi arzu ediyorum. Bizler Müslümanız. Bizler birbirimizin manevi kardeşleriyiz. Birbirimize karşı sorumluluklarımız var. Yapmamız gereken sorumluluklar olduğu gibi yapmamamız gereken sorumluluklar da var. Peki nasıl bir kardeşlik olmalı? Kendimiz için istediğimizi Müslüman kardeşimiz için istememiz gereken bir kardeşlik olmalı. Dinimizin emrettiği kardeşlik, kendimiz için istediğimizi Müslüman kardeşimiz için istememiz gereken bir kardeşlik olmalı kıymetli müminler. Bizler Müslüman olarak bize ne yapılmasını arzu ediyorsak Müslüman kardeşimize de öyle davranmamız gerekiyor. Şahsımıza yapılmasını hoş karşılamadığımız bir şeyi başkasına yapmak hem insani değildir hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan bizleri men etmiştir.
Bir hadis-i şeriflerinde Hazreti Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete konulmayı isterse ölümünü Allah'a ve ahirete inanmış olarak karşılasın. Bir de başkalarına karşı kendisine nasıl davranılmasından hoşlanıyorsa öyle davransın. Müslüman, Müslümanın manevi kardeşidir. Bu kardeşlik Yüce Yaratan tarafından tesis edilmiştir. Hepinizce malum olduğu üzere Hucurat suresinde şöyle buyurulmaktadır. İnnemel müminune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettegullaha leallekum turhamun. Şüphesiz müminler birbiriyle kardeştirler. Öyleyse dargın olan kardeşlerinizin arasını düzeltiniz. Allah'tan sakının. Umulur ki merhamet olursunuz. Kıymetli müminler, sevgili Peygamberimiz Müslümanlar arasında bulunması gereken kardeşliği bize şöyle tarif ediyor. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Haksızlık yapmaz. Onu düşmanına teslim etmez. Müslüman kardeşinin ihtiyacını gideren kimsenin Allah da ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümandan bir sıkıntıyı giderirse Allah da o kimsenin kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Kim bir Müslümanın ayıp ve kusurlarını örterse Allahu Teala da o kimsenin ayıp ve kusurlarını örter. Evet kıymetli müminler, Müslümanın Müslümana yalan söylemediği, aleyhinde yalan yere şahitlik yapmadığı bir kardeşlik arzuluyor dinimiz. Günümüzde maalesef en çok ihlal ettiğimiz yasakların başında yalan gelmektedir. Akla gelen ilk çare yalana başvurmak gibi çok hatalı bir davranışımız var. Bu hususu ise hepimiz bilmekte ancak hayata aktaramamaktayız. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Onlar yalan yere şehadet etmezler. Faydasız bir şeye rastladıkları zaman yüz çevirip bakarla geçerler. Yine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise doğru söylemenin ne kadar değerli olduğunu, yalanın ise kişiye nasıl sıkıntılar getireceğini şöyle bildirmektedir. Şüphesiz ki sözde ve işte doğruluk hayra ve üstün iyiliğe yöneltir. Şüphesiz ki sözde ve işte doğruluk hayra ve üstün iyiliğe yöneltir. İyilik de cennete iletir. Kişi doğru söz söyleye söyleye Allah katında sıddık, doğrucu diye kaydedilir. Yalancılık ise yoldan çıkmaya, fücura sürükler. Fücur da cehenneme götürür. Kişi yalancılığı meslek edinince Allah katında çok yalancı, kezzap diye yazılır.
Kıymetli cemaatim, kıymetli müminler, bazen konuştuklarımızın nereye gittiğini bilemiyoruz, bilmeyiz. Bazen konuşmak için konuşuruz, hiçbir hikmet aramayız. Oysa ki bu davranış doğru bir davranış değildir. Müslüman yapmış olduğu her işi en güzel şekilde yapması gerekir. Yoksa önemsemediğimiz bir söz neticesinde başımıza birçok sıkıntı gelebilir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bir hadislerinde önemsiz saydığımız sözlerin bizlere neler kazandırıp neler kaybettirdiğini şöyle bildirmektedir. Kul Allah'ın hoşnut olduğu bir sözü önemsemeksizin söyleyiverir de Allah onun derecesini yükseltir. Yine bir kul Allah'ın gazabını gerektiren bir sözü hiç önemsemeden söyleyiverir de Allah onu bu sözü sebebiyle cehennemin dibine atar. Evet değerli Müslümanlar, Müslüman, Müslümana kötü söz söylemediği, gıybetini yapmadığı bir kardeşlik arzu ediyor dinimiz. Müslümanın Müslümana kötü söz söylemediği, gıybetini yapmadığı bir kardeşlik. Ne mutlu böyle kardeşliklere. Öncelikle bir ayet ile bu hususu ifade etmeye çalışayım. Yüce Rabbimiz Nur suresinde müminler arasında hayasızlığın yayılmasını arzu edenlerin ahirette sıkıntılı bir durumla karşılaşacağını şöyle bildirmektedir. Müminler arasında hayasızlığın yayılmasını arzu edenlere, işte onlara dünya ve ahirette can yakıcı bir azap vardır. Allah bilir, siz ise bilmezsiniz. Kıymetli müminler, toplumumuzda vazgeçilemeyen yanlışlıklar arasında gıybet etmek, kötü küfürlü, şerli, gönül kıran söz söylemek de üzülerek görmekteyiz ki mevcuttur. Oysa ki Müslümana gıybet etmek, kardeşine kötü sözler söylemek de yasak kapsamındadır. Yasak kapsamına alınmıştır. Kur'an-ı Kerim'de gıybet yasağı bizlere şöyle bildirilmektedir. Ey iman edenler! Zannın çoğundan sakının. Zira zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin suçunu araştırmayın. Kimse kimseyi çekiştirmesin. Hangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır? Ondan tiksinirsiniz. Allah'tan sakının. Şüphesiz Allah tövbeleri daima kabul edendir, acıyandır. Kıymetli kardeşlerim, Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği ve zaman zaman hatırlatılan bir hadiste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gıybeti şöyle tarif ediyor.
Gıybet nedir bilir misiniz buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Hazreti Peygamber, gıybet din kardeşinin hoşlanmadığı bir şey ile anmandır buyurdu. Din kardeşini hoşlanmadığı bir şey ile anmandır. Söylenen şey eğer o kardeşinde varsa ne dersiniz diye soruldu. Söylenen şey eğer o kardeşimde varsa ne dersiniz diye soruldu. Eğer söylediğin şey onda varsa gıybet ettin, yoksa o zaman ona iftira ettin demektir buyurdu. Evet kardeşlerim, üzülerek görmekteyiz ki günümüzde küfürlü konuşmalar yaygın hale gelmiştir. Oysa ki Müslümana küfür etmek fasıklık alametidir. Biz bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle öğrenmekteyiz. Müslümana sövmek fasıklık, onunla savaşmak küfürdür. Peki nasıl konuşacağız kıymetli kardeşlerim? Efendimiz bir hadislerinde konuşmayla ilgili nasıl bir davranış modeli benimsememizi veciz bir şekilde bizlere şöyle aktarmaktadır. Allah'a ve ahiret gününe inanan ya hayır söz söylesin ya da sussun. Hadis-i şeriflerde ve ayetlerde görmekteyiz ki elinden ve dilinden müminlerin emin olmadığı kimse gerçek anlamda iyi bir Müslüman olmamış demektir. Hayır söylemeyi beceremediğimiz zamanlarda susmak en güzel ilkedir. Çünkü söz gümüşse sükût altındır. Söylemiş olduğumuz her şeyi kayıt altına almaktadır ve ahirette mutlaka karşımıza çıkacaktır. Küsme, konuşmama, kardeşlikler arasında olan çokça görülen şeylerden bir tanesi de bu. Çok farklı sebeplere dayalı olarak insanlar birbirlerine kızıyorlar, küsebiliyorlar. Ancak bunun makul ve meşru bir sürede sona erdirilmesi gerekir. Bu süre hadis-i şerifte en fazla 3 gün olarak belirlenmiştir. 3 güne kadar küs durmanın hiçbir sakıncası yoktur zannedilmemelidir. Onun da sakıncası vardır ama küsme olayı 3 günü aşarsa işte o zaman açıkça haram sınırına girmiş olur. Kişisel değil de tamamen dini sebeplerle 3 günden fazla küs durulabilir. Günümüzde bazı gerekçeler ön plana sürülerek küslüğü devam ettirenlerimiz var. Bu karı koca arasında olabileceği gibi anne baba, çocuklar arasında, kardeşler, akrabalar, komşular arasında olabilmekte. Kıymetli arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim. Üzülerek görmekteyiz ki bu küslüğü çok uzun sürelere taşıyanlar var.
Hani bir sözü dinlenmediği için çocuklarını evlatlıktan reddedenler, eşlerini boşayanlar, kardeşliklerini bitirenler, ahbaplığını sonlandıranlar var. Hatta bazıları bunu bir şerefmiş gibi anlatırlar. Yaptıklarının ne kadar önemli olduğunu zannederler de insanlara ibretlik bir ders vermek isterler. Oysa ki bu durum insani ve İslami asla değildir. Böyle olanlara şöyle seslenmek istiyorum kıymetli kardeşlerim. Ya Rabbimiz bizim yaptığımız gibi bir kere bize karşı hata edildiğinde hata edeni yanımızdan kovduğumuz ve özrünü kabul etmediğimiz gibi, hata edeni yanımızdan kovduğumuz ve özrünü kabul etmediğimiz gibi, hata edip günah işlediğimizde bizi kulluğundan kovsaydı Rabbimiz ve bizi bir daha kulluğuna kabul etmemiş olsaydı ve tövbelerimizi kabul etmemiş olsaydı, bizim halimiz nice olurdu? Bu hususun ne kadar yanlış olduğunu ve küslüğün kişiye neler kaybettirdiğini bildiren bir hadisi beraberce yeniden düşünmemiz gerektiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve son olarak kıymetli kardeşlerim, bu hadis-i şerifi okuyarak bu vaktimizi, kıymetli vaktimizi de değerlendirmiş olacağız. Kıymetli sohbetimizi de bitirmiş olacağız. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Pazartesi ve perşembe günleri cennet kapıları açılır. Din kardeşiyle aralarında düşmanlık bulunan kişi dışında Allah'a şirk koşmayan her kulun günahları bağışlanır. Meleklere siz şu iki kişiyi birbiriyle barışıncaya kadar tehir edin. Evet, siz bunları birbiriyle barışıncaya kadar tehir edin buyurulur. Müslümanın Müslümana haset etmediği bir kardeşlik arzular dinimiz. Müslümanın Müslümana haset etmediği bir dostluk arzular dinimiz. Evet değerli müminler, dinimiz Müslümanın başına gelenlere sevinilmediği, üzüntüsünün paylaşıldığı bir kardeşlik arzular. Dinimiz Müslümanın Müslümanı aldatmadığı bir kardeşlik arzular. Evet kıymetli kardeşlerim, bu akşam vaazımızda Müslüman olmamızın gerekliliği olan kardeşlik hukukumuzun nasıl olması gerektiği üzerinde durduk inşallah. Kardeşlerimizin dokunulmaz haklarını sizlerle paylaşmaya çalıştık. Vaazımızda başlarken söylediğimiz şu hususu vaazımızın sonunda sizlere yeniden hatırlatmak isterim.
Dünyanın neresinde olursa olsun Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Bu kardeşlik anne baba kardeşliğinden daha ulvi bir kardeşliktir. Geliniz kardeşlerimizin haklarına riayet edelim. Geliniz birbirimize sırt dönmeyelim. Ramazan ayı vesilesiyle kardeşlerimizin yaralarına merhem olalım. Küslükleri sonlandıralım. Dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın kardeşlerimizle saflarımızı sık ve düzgün tutalım. Ayrışmayalım. Yüce Rabbim kendi rızasına uygun işleri hayatımıza aktarmayı nasip eylesin. Müslüman kardeşlerine karşı yanlış davranışlar içerisinde olanlardan değil, her daim kul hakkını gözetip dünya ve ahiret mutluluğunu kazananlardan eylesin. Allahu Teala'ya emanet olun. Ramazanınız mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.